Bitkilerle araştırma yapacağım. Yani sadece bitkiler e, ve şu yaşıma kadar halen bitkilerle uğraşıyorum, e, doğayla. E, peki geriye dönsem, tekrar işe başlasam tekrar bunu seçerim. Gülendam Tümen bin dokuz yüz elli üç yılında Anamur'da doğmuş. Babasının memuriyeti nedeniyle Alanya Salihli'de ve en son Ankara'da bulunmuş. Ortaokul, lise, üniversite eğitimini Ankara'da almış ve doktora için Hacettepe, akademik kariyeri Hacettepe'de başlayan, doktorasını yaptıktan sonra eş durumundan Uludağ Üniversitesi'ne bağlı Necati Bey Eğitim Fakültesi'ne gelen ve akademik yaşamını otuz altı senenin sonunda on yıl Hacettepe, otuz altı sene Balıkesir, kırk altı yıl sonra tamamlayan birisi. Geriye dönüp kendime sorduğum zaman ta dokuz yaşlarına dayanıyor. Alanya'da dokuz yaşlarında parktan çiçekleri koparır, tohumlarını alır, evde saksılara ekerdim. Salihli'de kaldığımız üç yıl içinde yirmi tane saksım vardı. Yani çiçek sevgisi geçmişte varmış ama tabii ki bunun ben farkında değilmişim. Ne zaman bitkilerle araştırma yapmak isteği doğdu? Fakülte ikide sistematik botanik dersini aldıktan sonra ben dedim bitkilerle araştırma yapacağım. Yani sadece bitkiler e, ve şu yaşıma kadar halen bitkilerle uğraşıyorum, e, doğayla. E, peki geriye dönsem, tekrar işe başlasam tekrar bunu seçerim. Eskiden evler bahçeliydi biliyorsunuz. Hep bahçede evlerde otururduk. Çünkü apartman yoktu. Ve o bahçeden çiçekler de toplardık sürekli. Hatta ilkokul ikide Alanya'da nergizlerin yetiştiği sulak yerler vardı. Çizmeleri giyer, oralara gider, demet demet nergiz getirirdik.
Süreç çalışmaların içinde ortaya çıkıyor. Yani siz bir bitki bulmak için yola çıkmıyorsunuz. Ama araştırmalar yaparken ki bu benim için şöyledir Balıkesir'e geldikten sonra ki Balıkesir'e gelmek benim için bir şanstır. Bunu her zaman söylerim. Çünkü burada serbest, rahat bir şekilde bütün Balıkesir'le ilgili çalışmaları yapacağım bir ortamı buldum. Bu çok önemli ve biz bu çalışmaları yaparken bunlar etnobotanik çalışmalar, belli bir türün araştırması, özellikle biz kokulu bitkilerden halk arasında kekik, adaçayı, nane gibi bitkilerin bulunduğu familyaya ait türleri çalıştığımız için ki ekibim de hep bunları çalıştı. O sırada buluyorsunuz bunları. Yani siz özel bir gayrette değil fakat yaptığınız çalışmalar bunu getiriyor. Ve bir müddet sonra da artık hayatınızın bir parçası oluyor. Nereye giderseniz gidin gözüm hep bitkilerdedir. Mesela bir otobüsle bir yere gidiyorum ya da özel otoyla hep gözüm etraftadır. Mesela Ayvalık çemeninin bulunuşu çok ilginç. iki bin on beş yılında bir Nisan ayı Ayvalık'a gittik dolaşmak için. Sarımsaklı'da geziyoruz. Hava böyle biraz bulutlu ve sahil mosmor kumların üstü. Çünkü bu kumda yetişen bir bitki. Ben hemen dedim ki Burhan sen dur, ben hemen gidip şu bitkiye bakmam lazım. Gittim, bir sürü fotoğraflar çektim. Örnekler aldım. Ama benim e, oradaki şeyim bu yeni tür diye değil. O kadar çok üzerinde arı var ki. Bu bir arı bitkisi. Çünkü biz o ara arı bitkilerini de çalışıyorduk. Arıların gittiği, bal aldığı bitkileri. Ve bölüme getirdim. Tür tayini yapacağız. Fakat Flora of Turkey'de bir yere geliyorsunuz, tıkanıyorsunuz. Ve bunun üzerine bu konuda çalışan hocalarla işbirliği yaptık. Çünkü her genusu çalışan farklı bilim adamları vardır. Onlarla birlikte istişare edince bunun yeni bir tür olduğu ortaya çıktı. Uluslararası dergide yayınlandıktan sonra Ayvalıkensis bitkisi onaylanmış oldu dünya için yeni tür ve Ayvalık'ın ikinci endemik türü oldu. Balıkesir için yaptığımız biyoçeşitlilik çalışmasında ki bu Orman Bakanlığı'nın verdiği bir proje bize, hem Balıkesir'i çalıştık hem Kütahya'yı çalıştık. O sırada da Badavut'ta yeni bir tüylü çay türü bulduk. Yine ona da benim adım verildi. Aslında e, belki Badavut da diyebilirdik. Yani o da denebilirdi ama oradaki çalışmayı yapan Ekrem Akçiçek Hoca, hocam ben sizin adınızı vereceğim dedi. Gülendami ve Tümeniana isimleri. Bir tanesi Sideritis gülendami, o Wikipedia'da da kayıtlı.
Eski olduğu için. O da Eskişehir yöresinden. Bir tanesi Nepeta sibthorpii subspecies thümeniana Kaz Dağı'nda bir TÜBİTAK projesi almıştık. Oranın endemik türlerinin ortaya çıkarılması diye. O da kitap haline geldi zaten. Kitabımız var. Bir diğeri Stachys cretica subspecies thümeniana. Bir tanesi de işte bir Copepod'a verilen isim. Onu da hocalarımız büyük bir proje aldık. D P T projesi ve onlara üç tane mikroskop, üç tane stereomikroskop aldık. Yani onların şu anki değerleri en az birer milyonluk. Ve onlar bu sayede doçent oldular, profesör oldular, öğrencilerini yetiştirdiler ve ekibi genişlettiler ve bana da buna istinaden adımı verdiler. Akademik araştırmalarda benim birinci tercihim Balıkesir'de yaşadığım için Balıkesir yöresinin çalışılması. Bizim için bu çok önemliydi. Ve sağ olsun öğrenciliğinden beri tanıdığım ve şu anda hepsi profesör ve en iyi yerlerde olan ekibim bana her zaman büyük katkıda bulundu ve biz birinci sırada Kaz Dağı'nı ele aldık. Ve ondan sonra etnobotanik çalışmalarla bütün Balıkesir'i, Dursun Bey, Ulusdağ'ı, Madra, çünkü yeni nesil hep bunların üzerine gitti. Bizim için çok önemli. Bir ikincisi de ekip çalışması. Çünkü eğer ekibiniz iyi olursa çok büyük başarılar elde ediyorsunuz. Ve ekibi iyi yönlendirmek gerekiyor. Bununla ilgili ilk çalışmalarımızdan bir tanesi de Balıkesir ve merkez köylerinde etnobotanik çalışmalar bin dokuz yüz seksen beş ve seksen altı yıllarında. Ve onunla başlayan projelerimiz bin dokuz yüz doksan dört yılında Kaz Dağı sideritislerinin diterpen bileşikleri diye bir TÜBİTAK projesi almamızla perçinleşti ve Balıkesir Üniversitesi'nin ilk TÜBİTAK projesi oldu. Ve yeniden yapılandırılmadan dolayı iki bin yılında biz Fen Edebiyat'a geçtik, bilimsel çalışma yapanlar. Ve orada da yurt dışından doktoralı gelen gençlerimiz vardı. Hepsi yardımcı doçent, İngiltere'den, Amerika'dan. Ve bunlar Fen Edebiyat'ta altyapı yok. Biyolojide çalışılacak altyapı yok. Ve bir D P T projesi verelim Manyas Gölü ile ilgili dediler. Ama hocam siz bunun başkanlığını yapın. O zaman ben profesör ve bölüm başkanı olduğum için beraber beş yüz elli bin liralık o zamanın büyük parası D P T'ye proje verdik. Ee, sağ olsun o zamanki rektörümüz Necdet Hacıoğlu bizi destekledi ve bölüme üç tane mikroskop, üç tane stereomikroskop alındı. Laptoplar yeni çıkmıştı, projede kullanılmak üzere laptoplar alındı. Manyas Gölü'nde araştırma yapmak için botlar alındı ve arkadaşlarımız bu çalışmalarla hız kazandılar.
Şimdi Türkiye'nin belli bölgeleri endemik tür yönünden zengindir. Bunlar nerelerdir? Özellikle yüksek dağlardır. Mesela Uludağ, Kaz Dağı, Kayseri'deki dağlarımız, işte Erzincan, Erzurum bölgesi, kuzeye doğru Trabzon. Yani bunların endemik olabilmesi için izole yerler olması lazım. Çünkü milyon milyon senelerde gelişiyor endemik türler. Yani etrafındaki iletişim ve bağlantının kopuk olduğu yüksek yerlerde bulunur. Oran yüksektir. Ama denizin kenarında da buluyorsunuz işte Ayvalık çemeni gibi. Ama bunlar nadir. En fazla yüksek dağlar, ultraviyole ışınlarının direkt geldiği yüksek dağlar endemizm yönünden zengindir. Şimdi Balıkesir Kaz Dağı'nda ilk çalışmayı bin sekiz yüz seksen üçte Sintenezi diye bir yabancı araştırmacı yapmış. O zamanlar bu araştırmaları yapmak için katırlarla, eşeklerle çıkarlarmış. Ve aylarca o alanda kalır, bitkileri toplar ve kendi ülkelerine götürdüklerinde bunların endemik tür, diğer türlerden farklı olduğunu bulabilirlermiş. Ama Kaz Dağı'nda bu otuz iki tane endemik tür Sintenezi'den sonra bulunup çalışılmamış. Ve benim öncülüğümde TÜBİTAK projesi alındıktan sonra Fatih Hocam, Tuncay Dirmenci Hocam o zamanlar genç, aktif ve Susuz Dağı bölgesinde bu otuz iki türün çoğunu buldular. Ve kitabımızda ikinci kere, yani yüz yıl sonra, yüz otuz yıl sonra bitkiler yeniden tespit edildi ve ispatlandı. Uluslararası kongrelere gidiyoruz ve benim en çok gittiğim ülkelerde Avrupa ülkeleri ve kongreye gittiğimiz zaman kongreye katılan bilim adamlarını genelde bir botanik bahçesine götürüyorlar. Botanik bahçeleri hemen hemen Avrupa'da bütün devletlerin gelişmiş illerinde karşımıza çıkıyor. Ve ben de hep aklımda bir botanik bahçesi. Çünkü Türkiye'de o zaman yeni yeni botanik bahçesi çalışmaları başlamıştı. Sağ olsun Fatih Hocam, işte Dilek Türker Hoca'yla konuşuyoruz. Biz de bir botanik bahçesi yapalım Balıkesir Üniversitesi'ne. Çünkü botanik bahçesi öyle bir şey ki orada eğitimlerin yapıldığı, yaşayan bahçelerdir bunlar. Yoksa çiçekler ekilip insanlar gelip sadece bakıp gitmesi değil, eğitimlerin de olması önemli ve bunun ilk örneği Nezahat Gökyiğit Botanik Bahçesi'dir. Nihat Gökyiğit, Allah rahmet eylesin, geçen sene vefat etti. Eşinin adına kuruyor Botanik Bahçesi ve başında da Adil Güner Hoca var Hacettepe'den ve devamlı bilimsel çalışmalar yapıyorlar. Eğitimler veriyorlar İlkokul öğrencilerine, ortaokul öğrencilerine bitkilerin ekilmesi, tıbbi bitki nedir, Türkiye'nin zenginliği, işte çizimler, bitki çizimleri. Yani tamamen Avrupa'yı düzeyde yaşatıyorlar.
Tabii gölet de botanik bahçelerinde çok önemlidir. Şu anda emeklilikten sonra Fatih Hocam onu yürütüyor büyük bir gayretle. Botanik bahçesinin alanının resmileşmesi Mahir Alkan rektör olduktan sonra gerçekleşti ve resmi bir hüviyet kazandı. Ve ilk projemizi Güney Marmara Kalkınma Ajansı'ndan aldık. Planları çizildi. Fakat ondan sonra gelen rektörler bir türlü bütçeye bununla ilgili bir para ayıramadıkları için bu donuk bir vaziyette devam etti. Fakat şimdi sağ olsun rektör yardımcımız Fatih Hoca tekrar bu işi ele aldı ve ümit ediyorum ki bundan sonra bu bahçe oluşacak. Bahçeyle ilgili çok ilginç bir anı anlatayım size. Biz Güney Marmara Kalkınma Ajansı'na e, proje yazıyoruz. O arada bir orman mühendisi geldi bizim bölüme. Orman mühendisi şeyde çalışan, doğa korumada. Ne yapıyorsunuz dedi. İşte biz dedik botanik bahçesi için proje yazıyoruz. Aa dedi, bizim orada da var dedi botanik bahçesi dedi. Her yerde botanik bahçesi var. Dedim ki sayın mühendisim, botanik bahçesi deyince iki tane ağaç ekilen park değil. Botanik bahçesi apayrı bir olay. Orman mühendisi bile bunun gerçeğine inememiş olduğunu gördük. Eskiden, yani bundan belki yüz elli iki yüz sene önce yaşayan insanlar bu olaya daha ılımlı bakıyorlarmış. Çünkü bunun en büyük sebebi tedavi için bitkilerden istifade etmeleri. Bu çok ilginçtir. Onun için herkes bahçesine tıbbi değeri olan bitkiler ekmiştir. Mesela Osmanlı devrine baktığımız zaman lokman hekimlerin hepsinin bir tıbbi bitkilerden oluşan bahçeleri vardır. Çünkü hemen elinin altında bir adaçayı, hemen elinin altında kekik, hemen elinin altında rezeneler, ne aklınıza gelirse. Edremit'te kale ekstrakt var. İlk defa Türkiye'de spray dryer'ı kurup bitki ekstresi hazırlayan bir yer orası. Benim ona çok desteklerim oldu. iki bin yılından itibaren. O arada hangi bileşikleri, hangi bitkilerin ekstresini yapalım diye tartışırken ben literatür tarıyordum. Literatür tararken şöyle bir şeyle karşılaştım. iki binlerin başında Amerika zeytin yaprağı ekstresinin antiviral aktivitesinden patent almış. Yani bakın neredeyse yirmi beş sene önce Amerika'nın patenti var. Ve etnobotanik çalışmalara baktığınız zaman, geçmişe baktığınız zaman o kadar ilginç şeylerle karşılaştık ki. Mesela zeytin yaprağı sıtma için kullanılıyormuş. Ve Kocaeli Balıkesir'e mektup göndermiş Edremit Kaymakamlığı'na.
Bunların belgeleri var. Kaymakamlığa yazı göndermiş ve bize demiş sıtma için zeytin yaprağı gönderin. Yani zeytin yaprağının kullanımı yeni değil. Fakat unutulan bir devre var. Bu unutulan devrenin sebebi de her şeyin sentetik ilaçlarla hallolacağı devredir. Bu zeytin yaprağının antiviral etkisini de bildiğimiz için bununla ilgili pek çok yayınlar yaptık, çalışmalar yaptık. Fakat o arada Albayraklar bütün fabrikalarında işçilere zeytin yaprağı çayı içirmeye başlamışlar. Ve zeytin yaprağı çayı içirilen fabrikalarda bir ya da iki kişi koronaya yakalanmış. Ve bunu araştırmak istemişler, bizi buldular. Fatih Hoca ile beraber onlarla toplantı yaptık ve dedik ki bunun antiviral etkisi var. Ve dünya zaten bunu kullanıyor. O arada Amerika'da sürekli bunu öneriyor. Zeytin yaprağı ekstresi kullanın diye. Çünkü virüslere öldürücü etkisi var ve sizin bağışıklık sisteminizi geliştiriyorlar. Tabii bununla ilgili on on beş tane bitki bulundu ama bizim için zeytin çok önemlidir. Çünkü zeytin bizim bitkimizdir. Ve bakın Kur'an-ı Kerim'de geçen bitkilerin hepsi çok değerlidir. O kutsal kitaba bunlar bilinçsiz olarak yazılmamıştır. Ve bunlar her biri bir değerdir. Mesela sizin için zeytin verdim, nar verdim, incir verdim, hurma verdim. Mesela incirin, e, incir yaprağını biz şimdi ihraç ediyoruz on beş yıldır Japonya'ya. Japonya ne için kullanılıyor? Kolesterol düşürücü olarak çay yapıyor incir yaprağından. Ve incirin dışındaki sütünün antikanserojen etkisi bulundu. iki binli yılların başıydı Fen Edebiyat'a geçtiğimizde. Bir gün gazetelerde bir yazı çıktı. E, mavi çiçek Türkiye'de doğadan yok oldu. Mavi çiçek Güneydoğu Asya'dan başlıyor, Türkiye ve Yunanistan'a kadar gidiyor. Ama Türkiye'deki doğal yetişen alanlar bitti, mavi çiçek yok oldu diye. Mavi çiçek İstanbul'da kültürü yapılıyor. Ama onun dışında doğada olup olmadığı şüpheli, bitti deniyordu. Ben bu yazıyı hemen okula getirdim. Geldim, dedim böyle böyle mavi çiçek Balıkesir'de varmış ama burada da bittiği söyleniyor. Biz böyle konuşurken Osman Yıldırım Hoca dedi ki ya bizim orada ben bunu gördüm dedi. O da Paşa alanında gezerken dolaşırken o çok yürürdü. Gördüm ben bunu. E hocam getir o zaman. Ve Mayıs'ta çiçek açıyor. Mayıs'ta bize getirdi. Ve gerçekten mavi çiçek. Ve hatta ben kökleriyle beraber, rizomları vardır bunun altında. Kökleriyle beraber Nezahat Gökyiğit Botanik Bahçesi'ne kargo ile yolladık. Orada da yaşasın diye. Sonra bizim Eğitim Fakültesi'nin bahçesine ektik, Fen Edebiyat tarafına. Fazıl hocamız ekolojisini çalıştı ve bir ara unuttuk mavi çiçeği. Ara soğudu ve tekrar mavi çiçeği dile getirelim Balıkesir için bir simge diye. Fakat mavi çiçeği doğada bulamıyoruz.
Arıyoruz, arıyoruz. Paşa alanının her yeri ev olmuş. Betonlaşmış, bulamıyoruz. Ve yıl iki bin yirmiler ben Fatih Hoca'ya dedim ki, Fatih Hocam sen dedim, ben o sırada emekli oldum. Sen dedim gazetelere bir demeç ver dedim. Balıkesir mavi çiçeğini arıyor diye dedim. Ve Fatih Hoca bunu yaptı ve altı ay sonra bir öğretmen Fatih Hoca'ya geliyor, haber veriyor. Ben Paşa alanında hala bina yapılmamış bir arsada bulundu ve mavi çiçeği yeniden doğada bulmuş olduk. İnşallah ev yapılmamıştır orada da. Yapılırsa o da doğada bitecek. Tabii bizim ülkemizde bu işler tam gelişmediği için sorun şu. Mesela belediye herhangi bir yere bir büyük bina yapacak, herhangi bir yol yapacak. Mesela üniversiteye başvurabilir. Der ki burada önemli bir tür var mı? Eğer varsa o taşınabilir. Yani onun yapmasına engel değil ama taşınabilir. Bununla ilgili benim bir anım var. Bir sideritis türü var. Bunlar çay. Bütün sideritis türleri Türkiye'de çay olarak kullanılıyor. Tabii bu yöre için en meşhuru sarı kız çayı. Bu çaylardan bir tür, tek yıllık olan bir tür Balıkesir'de nadir bulunuyor. Ve biz bunu şeyde bulduk, Kepsut yolunda. Kireçli yerleri seviyor. Biz de TOKİ'nin orada oturuyoruz. TOKİ'nin orada aa, bir gün bir baktım kireçli bir tepe. Orada türü buldum. Aa dedim, bakın kireci sevdiği için burada da yaşıyor. Neyse fotoğraflarını falan çektim. Ama bir sene geçti, belediye oraları düzleştirdi. Düzleştirdi, bizim çiçek yok oldu. Üç sene sonra nerede çıktı biliyor musunuz? Kaldırım taşlarının arasında çıktı. Yani bitki yaşama mücadelesine devam etmiş.
Ben Profesör Doktor Fatih Satıl, bitki bilimciyim. Yaklaşık otuz bir yıldır Balıkesir Üniversitesi'nde akademik çalışmalarda bulunuyorum. Gülendam Hocam'la biz tabii lisans yıllarından tanışıyoruz. Üçüncü, ikinci sınıflarda bizleri akademik düşünceye yönlendiren, benim belki de akademik hayata atılmamda en önemli faktör olan bir hocamız. Tabii aynı zamanda bir anne, hepimize her sıkıştığımızda yol gösteren, yardımcı olan, sadece bize değil tüm üniversiteye şekilde eli uzanmış olan bir bilim kadını. Bu noktada ona çok müteşekkiriz. Tabii bu akademik hayata geçtikten sonra hocamla artık bir meslektaş olarak bu ilişkimiz devam etti. Aynı zamanda tamam hoca öğrenci ilişkisi ama hoca biz asistan olduktan sonra, özellikle de öğretim üyesi olduktan sonra bu ilişkiyi biraz da ne yaptı? Bir meslektaş olarak yaklaştı ve birçok çalışmada bize önderlik etti. Bilimsel düşüncede ve özellikle de Balıkesir'e katkı vereceğimiz birçok çalışmada hocayla ortak çalışmalarda bulunduk. Bunlar içerisinde en önemlilerinden birisi son yaptığımız Kaz Dağları'nın Şifalı Bitkiler kitabı. Yaklaşık yirmi otuz yıllık bir emeğin ürünü. Asistanlık yıllarından beri hocayla yaptığımız çalışmaların Derlenip, toparlanıp somut bir kitap oldu. Bu noktada tabii Gülendam hocamızın akademik tecrübesi, hayat tecrübesi bizler için önemli bir kılavuz oldu. Yine emekli olduktan sonraki akademik çalışmalara devam ediyor. Zaman zaman biz de ona başvuruyoruz. O da bizim yardımlarımızı talep ediyor. Emeklilik de akademiyi bitirmedi, bilimsel çalışmayı bitirmedi. Halen aktif çalışıyormuş gibi bilimsel üretime devam ediyoruz.
Gençlere tavsiyemi hep birinci sınıfa gelen, dersine girdiğim kişilere söylerim. Bunu kalıplaşmış söz haline getirmiştim. Hep şunları derim. Bir, sevdiğiniz işi yapın. İki, yaptığınız işin en iyi olmasına çalışın. Hatta bunun için şöyle örnek verirdim. Mesela bir badanacı olabilirsiniz. Bir duvar işçisi olabilirsiniz. Ama en iyi badana yapan olursunuz. Ya da bir su tesisatçısı olursunuz. Herkes sizi arar. Yani yaptığınız işe gönül verin. O gönül verdiğiniz iş zaten size pek çok geri dönüşü olur, pozitif geri dönüşleri olur. Yani severek yapın. Kendinizi verin. Eğer Balıkesir'de yaşıyorsanız ya da Balıkesir'de olmayabilir başka bir ilde, üniversitelerin asıl amacı topluma hizmettir. Eğer siz bir üniversite hocasıysanız bulunduğunuz ilin toplumuna hizmet etmeyi asla bir kenara itmeyin.